Kentin sembolü. Yanımda görmüş olduğunuz bu tatlış ayılar Kumamon ayıları olarak isimlendiriliyor. Zaten bulunmuş olduğumuz Yatsushiro kenti Kumamon bölgesinin kenti. İşte bu sebeple bu bölgenin, bu eyaletin en önemli sembolü ve karakteri bu ayı olduğundan dolayı limanın hemen bahçesine de park alanına bu ayılardan birçok defa koymuşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel ki herkes bu ayılarla da fotoğraf çektiriyor. Çok güzel, gerçekten bayıldım. Bayıldım. Her yerde bu ayılardan var. Ayılar kentin sembolü. Kentin sembolü olunca da liman bölgesine gelen turistler bu ayıları bilsinler, tanısınlar diye her yere koymuşlar. Ayıların hemen yanında da bir tapınak kendini gösteriyor. Tapınaklar tabii ki olmazsa olmaz. Her yere tapınak yapıyorlar. İşte bu park alanında da tapınak dikkat çekiyor. Yine her zaman klasik gördüğümüz o tapınak kapısı var. Turuncu renk ağırlıklı olarak kullanılıyor. Kırmızıya yakın bir rengi var. İki tane dikey sütun, iki tane yatay sütun üst üste geçmiş durumda. Şunu söylemek istiyorum. Burada bütün ayıların bir burcu var. on iki tane ayı bir araya toplanmış. Bu insanlar için burç çok önemli. İşte e, tavşan burcu, kaplan burcu, ejderha burcu, yılan burcu gibi bütün ayıların bulunmuş olduğu, bakın bu büstlerde isimler yazıyor. Bunlar burç isimleri. Hani acaba neden bu ayının altında hayvan ismi yazıyor diye merak ederseniz, gelirseniz bir gün onların burçları. Burçlara çok önem veriyorlar. Bakar mısınız? Çocuklar çok seviyorlar bu ayıları. Yakupcan ilgi duymadı. O yüzden gelmedi benimle ama gelen çocuklar seviyorlar bunları genel itibariyle. Doğayla özdeşleşen Yatsushiro kentinde limanın hemen yanı başında şahane bir tabiat. Doğanın tam kalbinde Japonya'da Yatsushiri'deyiz. Çok güzel. Bakar mısınız şu manzaraya? Nasıl dinlendirici, nasıl insana huzur veriyor. Ve şuradaki doğa, şelaleler akıyor. Şu anda burada biz minyatür bir Japon bahçesindeyiz. Aslında kendi yaşamları için yapmışlar zaten. Normalde de bunu her yerde görme şansımız var Japonya'da, özellikle köy evlerinde. Bakın ayı burada girmiş, serinliyor suyun içinde. <laughs>
Gemiden ayrılmak istemeyen, şehir merkezine inmek istemeyen ama kültürü de şöyle bir bilmek isteyenler için geminin hemen yanı başında harika bir kültür parkı düşünülmüş.